Merhabalar, ben Nilüfer Başar. Üç çocuk annesiyim ve anneanneyim, ikincisi de yolda. Vallahi çok uzun seneler önce anne olduğum için, on dokuz yaşında anne oldum. En eğlenceli şey torunumla desem beraber oyun oynamayı seviyorum. Spor yapmayı seviyorum onunla birlikte. Ama çocuklarla ilgili bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Sanki biraz daha sabırlı, daha anlayışlı bir insan oldum. Her şeye yetişebilmek, her şey olabilmek, ev hanımı olmak, anne olmak, aşçı olmak, doktor olmak, psikolog olmak, hepsi var. İlk bebeğimi kucağıma aldığımda on dokuz yaşındaydım. Eşim askerdeydi. Kendime arkadaş doğurdum, dünyaya getirdim diye düşündüm. Mutluluk, çok seviyorum. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bir de istiyorum ki anneanneler Günü de olsun. Anneanneler Günü'nü de kutluyorum herkesin. Tabii ki babaanneler Günü'nde. Çünkü babaanne de olacağım inşallah. Kesinlikle tavsiye ederim. Yanına tabii ki kahveyle ama. <laughs>